Olsun olsun.
Biz de böyle başladık.
Sıkıntı yok. Zaten yeni operatörler gelecek ya.
Olur olur.
Bir şey yok.
Kadın karakter var.
Recruit. Hem
Ben bir de bana bak. Bir de bana bak.
<laughs>
Cücük gibi kaldım burada.
bu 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 <laughs>
Alayım hemen diyor. Çok geç. Artık çok geç. <laughs>
bu oyunda kadın karakter için kasman gerekiyor bayağı ya.
Tamam hayatım tamam.
Hakikaten.
Öyle abi.
Puan puan biriktiriyorsun falan filan. Bunları yapa yapa olur ama.
yirmi
Dur bakayım
on
Ya ben...
dışarı.
beş mi yirmi bin puan biriktiriyordun herhalde ama Season Pass alırsan hepsi açık.
Ah, ah <laughs> ağlamak istiyorum. Mouse şeyim çok yüksek şu anda ya.
Ay you will die dedi ya.
Dışarı çıkınca öldürüyor abi bu modda niyeyse. Çok acım.
O da nereden açıyor bilemiyorum.
Arkadaşlar kapatın her yeri. Duvar, bacı, her yerden bacı diyorum, baca.
Vay.
Bak
<laughs>
<laughs> Bacıları kapat.
bura
Sen ne demek istiyorsun?
Her yerden geliyorlar.
Mesaj ne demek istiyorsun yani?
Yok oğlum direkt A'yı I yaptım, ne yapayım?
Acıları kapatalım.
<laughs> Ah,
Dur ben de şuradaki bacıyı kapatayım. Var mı? Ben aşağı iniyorum ama mal gibi ölmeyeyim.
Ben rehine, ben
Aa hocam ha tamam.
bir, bir yere çöm, gelene geçene ateş et.
rehine. Her yerden gelebilirler.
Tamam.
Geldiler. Buradalar, camdalar.
Aha.
Aha vallahi orada.
Oo bayağı. Oo!
Biri gitti.
Aa görüyorsun tabii benim kameradan. Allah bakalım.
Bir tane daha var şu camda. Hemen şurada.
Evet işaretledim.
Alır onu. Panda acımadı.
Yürü be Tuna be.
Hunharca.
Yürü be. Yürü be. Ee, var var orada var.
Bura temiz abiler. Şu an burası temiz.
Bir yak geliyor. Bir tane işaretledim. Bir tane de şurada var. Şu an iki tane, iki tane var.
Soldaki camdan, Tuna soldaki camdan geliyor.
Şurada bir tip gelecek galiba buradan. Sarı olunca geliyor diye düşünüyorum.
Bir tane var işaretlediğim yerde.
İşaretlediğin yerde iki tane var. Tamam.
Ben sağ pencereye bakıyorum.
Aa! Aa!
Buradan geldiler.
İçeri geri gel çabuk.
Bir dakika. Bir dakika tamam.
Çabuk. Yattı kız.
Geldim geldim.
<laughs> Kız korkudan içeri girip yattı direkt.
Oğlum ne oluyor?
Ben çıktım döşeğde on saniye içinde öleceksin diyor. Bismillah.
Of.
Adam vuramadım daha.
Ama bir giriş bir girişi var.
Ay Allah'ım.
Girdi direkt kendini yere attı.
Ha, buradalar, camdalar.
Tamam. Ee, iki tane kaldı.
Çünkü kontrolü basınca eğiliyor zannettim. Nasıl eğiliyoruz?
Of, C eğiliyor, C T R L yatıyor galiba.
Ha tamam.
Oğlum bu nasıl yapay zeka?
Güzel.
C. Ha tamam.
Camdan dışarı bakıyor adam ya. Hah bir tane daha indi önüne Mete.
Ay.
Dur abi şimdi normalde oynuyoruz.
Var şurada.
Arttıracağız. Yerimizi ısıtsın.
Kalp krizi
Aldın mı?
Aldım aldım.
geçiriyordum.
Bu gitti.
Tamam. Ben buralara duvar çekiyorum.
Tuna, Tuna abi. Bir kişi mi kaldı?
Yok bitti.
Ha, ikinci dalga geliyor.
Bitti bitti.
Okey.
Kurun barikatları.
Hazırlanın.
Kapat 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 kapat.
Beril burada F'ye basılı tut, şurayı kapat şeyle.
Tamam. Oo.
Daha biri daha ilk daha destur bismillah oynuyor yani. Hemen.
Evet.
Ee, kill almayı biliyor ama. Kill almayı biliyor.
Aynen helal.
Evet öldürdüm birini, fark ettin değil mi? Arada kaçtı.
<laughs>
<laughs>
Şuraya doğru şey koyalım.
Ne?
Okey.
Buraya bir şey.
Şimdi
Şuraya da kalkan koyalım.
buraları reinforcelamışsınız. Tamam.
Şuraya bir kamera.
Girişi kapatmadan.
Ben şurayı reinforcelayayım. Her zaman aynı yerden gelmeyebiliyorlar.
Tamam.
Evet.
Hı.
Arkadaş Allah'tan bir videoyu cam açık çekeyim dedim. Ya herkes mi geçer ya?
<laughs>
<laughs>
Lan tüm gençler buradan geçiyor arkadaş ya.
Loy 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 loy.
Motorlarıyla.
Bir de arkamdan geliyorlarmış.
Nerede bunlar?
Aa
Sen nere
Buradan
ayı
nereleri...
gelmiyorlar.
Hey.
O olay var.
Kalkanla dikkat et.
Oo, ama hızlı başladı.
Tamam.
Oo, can- canlar yanıyor orada.
Oradan gelsin arkadan vururuz.
Bak.
Yaklaştım söyleyeyim merdivene.
Yaklaştı.
İşaretledim bir tane.
Oy.
Aa.
İşaretledim.
Tamam.
Bir tane daha geliyor oradan, o da geldi. Ben şu an güvenlik kamerası... Aha koyuyor koyuyor.
Abi burada üç dört kişi var.
Yapıştır onu, yapıştır, patlatacak. Hayır. Abi delecek orayı.
Kim ne patlatıyor?
Deldi vallahi.
Nereye geliyor lan?
Sakin.
Ha.
Ben oraya yaklaşmayayım. Ben şu iç, iç odaya kaçayım.
Mete çıldırdı.
Geliyorlar. Allah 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 Allah, cam cam cam. İyi geldiler.
Oo, oo.
Oha, duvarı yardı adamlar.
Abi orada bir tane daha var.
Aa girdiler. Oğlum çok güzel girdi.
Girdi adam oğlum.
Oh. Tamam, sakin ol.
Tamam tamam, ben de.
Ha.
Helal.
Bak Beril'le biz hallettik, tamam.
Harikasınız çocuklar ya.
<laughs>
Burayı kapatabilen var mı? Reinforce olan kaldı mı?
Yok.
Yaz ben sürekli C, C olarak geziyorum böyle. Hep böyleyim.
Hayda, buralar hep açık olacak ha.
Aa,
Ayvayı yedik.
Hadi buyur.
Ben oraya şeyi koyayım.
adamlara bak.
Benim şu bariyeri alayım, oraya koyayım.
Aa olur.
Abi olur, süper olur.
Yalandan bari şey olsun.
C dört M dört de kalmadı. Hadi buyurun.
Burayı yapabiliyor muyum? Burayı yapayım mı? Yapayım ya.
Yapabiliyor musun? Ha süper.
Ha, bir tane var.
Tam çakma bariyer yaptım buraya valla.
Ben dışarı C dört
O mis gibi bariyer yaptım.
Ha tamam. Berlin'inki de güzel oldu. Tamam.
Bariyer, bariyerimsi bir şey, ne bileyim, metal bir şey.
Hemen içeri kaçıyorum.
Ben arka odaya gidiyorum.
Löp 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 löp. Ben de geldim.
Ben bu adamların silahlarını almak istiyorum ya.
Dının. Şefik sırf işaretleyerek birinci olmuş adam ya puanda.
O yok.
<laughs>
<laughs> Psikopat.
Abi bir, bir loot konusunda bayağı çöpşümdür. Bir de bunda yani. Ben sıfır kill ile birinci olmuş adamım.
Oha, bravo. Bak o büyük başarı işte.
Tepede.
Vallahi.
Çatıda biri var.
Burada. Geliyorlar. Bak şimdi.
İki kilim var be, vay vay.
Yaklaş. Yaklaş.
İki kişi burada tepedeler.
Aa!
Ay buradan bir şeyler, ay buraya yarıyorlar, yarıyorlar.
İşaretliyorum. Buradalar. Aha öldü.
Of, ölüyordum var ya. Yat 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 yat.
Gittim.
Şu anda canım yirmi üç.
Daha geliyor geliyor.
Geliyor mu oradan?
Geliyor. Bir tanesi yan odaya mı giriyor? Yok. Yok.
Oh!
Allah. Aa!
Oo!
Oh!
Allah.
<laughs> Patlattı!
Tuna'yı vurdular.
Of.
Aa!
Adam yok etti beni.
Abi. <laughs> Evet abi.
Oo.
Vurmadı adam.
İnanılmaz bir şey. Herif yok etti beni ya.
Aa.
Eyvahlar olsun.
Abi insan bir yaralar.
Sen ne yapıyorsun sen? Kaç kişi daha zor.
Ben de ama tam oraya yaslanmıştım. Oraya yatmıştım.
Buradan gelen yok herhalde.
Şey oluyor değil mi? Aha camdan giriyor biri. Aa kalkan.
Hangi cam? Hah.
Kırıyorlar. Kırıyorlar.
Oh! O kadar rastgele sa- saldım ki yani.
Çok iyi be biri. Çok iyi. Güzel. Tuna geri gelebiliyor değil mi?
Değil mi?
Geri gelebiliyor Tuna.
Yok, ben ben öldüm.
Abi <laughs> Tuna'yı ya öbür dünyadan geri
Aa.
<laughs> Beni melek,
getirdim Tuna.
<laughs>
melekler getirecek geri artık.
Tuna.
Hayda nasıl lan?
Tuna.
Round bitince gel gele gelebiliyordur abi.
Tuna benimle kal.
Abi dip, dibimde şey patladı.
Tuna. <laughs>
C dört patladı yani.
Hayda.
Hiç ruhum duymadı.
Oh.
Herif şeyden
Tuna.
Kalk kalk.
patlatmış.
Şş, tamam şakası bile komik değil. Kalk lan.
<laughs>
Kalksana.
<laughs>
Bana bakıyor.
Üstüne yatalım. Kalk dedim.
Ya kıyamam ya.
Bir şey diyeceğim.
Kalk.
Şu duvarda delik vardı abi. Tuna'yı koysak ki oraya. <laughs>
Terbiyesiz. Terbiyesiz herif.
İşaretlemiyorum lan size.
<laughs>
Başınızın çaresine bakın.
Oo.
Şaka maka arıyorum tabi de.
Aa, benim bir tane daha kalmış. Şuraya mı gömsem?
Abi adamın on kili var ya.
Yapabiliyor musun oraya?
Evet. Burası bayağı güvenli oldu ama.
Ay geldiler. Gene tepedeler. Biri aşağıdan geliyor.
Birini işaretledim.
Ya Tuna ölü hala ben sonuncuyum ya.
Bir yerden iple sarkıyor ama.
Oo, üç kişi size bak, deliyorlar şeyi.
Tepeme geldi.
Oo, aşağıda aşağıda.
Tö- Termite'la üç kişi deldi geliyor.
O solu kırdılar.
Eyvallah. Buradan gelmiyorlar.
La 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 burada burada lan kalkan var.
Abi aşağıdan aşağıdan geliyorlar. Ay, patladı.
Oo!
Oh, C dörtlü mü geldi? Anne anne anne.
Evet.
Üstümde patladı.
Kalk kalk kalk.
Dikkat dikkat.
Gel. Teşekkür ederim.
Mete al onu.
Tamam ben de. Ne var lan?
Oğlum arkandan da gelmiş adam.
Ne oluyor? Aa, dedim Mete gitti sandım, ödüm koptu.
İki kaldı, dur dur.
Aslında çıkartmasınlar.
Abi dışarıda yoksa alttan gelecekler. Dış kameramı hala vurmadılar enteresan bir şekilde.
Allah'ım.
Buradan gelen.
Bir kişi daha var. Tepik orada kalkanın arkasında.
Diğer
Aa! Buradan kırdı, buradan kırdı.
Oğlum ben de ölüyordum var ya.
Aa, biri de aldı. Harika.
Yeah.
Bir şey diyeceğim, az kalsın ben de havaya uçuyordum.
Yes.
Bitti.
Oh.
Harikasınız çocuklar.
Tebrikler.
Şimdi
Ben ben de puan alıyor muyum şimdi?
Sen tabii.
tabii ki abi o kadar emeğin var. sekiz adam indirmişsin yani, doğru mu?
Ha tamam. Olmuş mu? Vay, olmuş hakikaten.
Vallahi olmuş.
<laughs>
Şimdi dereceyi bir tane daha arttırıyoruz. Bu normalde. Bir tane
Evet.
Hadi bakalım.
daha. Bir tık daha.
Bir daha hard deneyelim.
Getir hard getir.
Ya ben bunu daha şeyde bitiremedim. En zorda bitiremedim abi. Yani o kadar oynadım.
Oh.
iki yüz üç yüz saat oynadım bu oyunu ama hala yok.
Retry mi diyeceğiz, menüye mi döneceğiz?
Menüye döneceğiz galiba. Dur bakayım.
Evet evet zaten dönüldü şu an.
Evet, dur. Şimdi davet atacağız.
Dur ben sana davet edeyim. Dur biz üçümüz aynı parti.
Aynen aynen.
Ha öyle mi? Süper. Tamam atın abi bana.
Hı
Dur ben hemen şuradan.
Bu abiyle abla Brezilya Brezilyalılar mıydı? Yeni
hı.
Brezilya'dan abi.
gelen tren.
Hı hı.
Ha.
Abi en güzeli şey, bayıldım ona. Kızın galiba şey özelliği var. Mesela biri yaralanıyor ya yerde düşmandan.
Hı.
Abi onu böyle bıçaklayıp iki üç saniye sorguluyorsun, öyle bir animasyon var. Sorguda diğer takım arkadaşları hangi sınıf onu söylüyor. Seçtiği karakterleri söylüyor.
Ve nerede olduklarını söylüyor.
Oha.
Evet abi çok acayip bir şey.
Ve nerede olduklarını söylüyor.
Oo.
Aynen. O çok iyi. Diğerinin de okunu eğer düşmana denk getirebilirsen direkt öldürüyor. Küt.
Oh.
Bir de daha fazla hasar veriyor onun oku. İki oku var zaten, iki tip.
Hı.
Bu defa saldırı.
Ya demin kızın puanına baktım.
Bu sefer saldırıyoruz. Hadi bakalım.
Hakikaten iyi kasman lazım almak için yani.
Şimdi...
Bu oyunu bir ara kırk liraya düşürdüler. Starter Edition diye.
Hı hı.
Ha evet.
Sadece Recruit var ama açabileceğin operatörlerin puanları daha yüksek.
Oh.
Yani Ubisoft daha ne kadar sömürebilirim diye uğraştı.
<laughs>
<laughs>
Daha ne yapabilirim de adamlar, o insanların parasını alabilirim dedi.
Niye işte oyuncu oyuncu gelsin istiyorlar. Niye öyle diyorsun?
İyi.
Düzeltmiyor ki abi bu oyunu. Bir sürü sıkıntı var.
İşte ama Counter Strike de öyle diye diye bu hale geldi.
Hı, yani.
Şu andaki haline geldi. Çok çok tehlikeli abi.
Yine en azından starterlarla maça girme ihtimalin şeyi az yani.
Şimdi arkadaşlar bu burada düşmanlar dışarı çıkıyor, haberiniz olsun.
Adamlar ilerleyemiyor.
Oha, yirmi altı düşman. Oh mama.
Bir dakika, çıkıyor muydu bunlar?
Aynen dışarıda çıkıyorlar. Çıkıyorlar abi.
Ben
Of çok pis öleceğim gibi bir his var içimde.
Dikkatli olun.
kamera atacaktım, atmayayım.
Rahat. on iki dakikamız var. Rahat olalım.
Aa, C dört dolu burası.
Sürekli kamera atıp girin. C dörtlere dikkat edin. Bombacılar üstümüze gelebilir. Tüm felaketleri söyledim.
Ya ben onu fark etmedim bile. Koştu koştu püf diye. Pis manyak.
Allah, korktum.
He benim Gla Selamünaleyküm, ben Glass.
Abi, or- orada çok fazla şey var abi, korktum ben oradan.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, yerlerini bulsak ya önce.
Beril dik dikkat.
Aman aman. Ekrana.
Dikkat, birbirinize şey yapmayın.
Adı dı dı dı. Benim arkamda.
Oh!
Ve havaya uçtu.
Ben de ama ben ne dedim? Ben ne, ben içime doğanı biliyorum abi.
Aman aman.
Öyle öyle bir şey ki.
Abi burada ter- teröristler birbirlerini öldürüyorlar.
Ben dedim ya.
Beril Mete'ye doğru bakıyordu. Arkadan bir tane fırladı, direkt patlattı.
Aynen öyle.
Abi C dörtlü manyak geldi ya.
Ah! Oğlum
Yeniden izledim, içim şey oldu mis.
Sıktım kapı.
dışarı çıkmış dışarı.
Dışarı mı çıkmış? İşte diyorum ya, dışarı çıkıyorlar manyaklar ya.
Dışarıdan vurdu. Nereden tarıyor bu beni ya? Hah. Tamam.
İndirdin mi?
Evet.
Harika. C dörtlere aman dikkat edin.
Şey yapayım, ghosting yapayım bari.
Burada biri.
Delik deşik oldu burası, yemin ediyorum.
Orada biri vardı. Tuna aldı onu. Tamam süper. Geldi Tuna, geldi geldi geldi. Tamam gitti.
Helal.
Bir kişi daha var. Gitti.
Ne oluyor ya?
on üç kişi hadi.
Support modda yapabilecek bir şey var mı?
Valla bize adamların nerede olduğunu söyleyebilirsin.
İşaretleyebilirsin kameradan.
Yaptım yaptım.
Ge- geliyorum dur.
Önünde.
Yaptım iki kişi.
<laughs>
Ay iki kişi arkada, iki kişi. Yatır onları. Yatır. Yatırırsın sen be. Sen onu da indirirsin. Sen yürü be.
Oh.
Yürü be.
Yürü sen yürü be. Gel.
Ya benim bir de hiç şansım yoktu. Ben direkt patladım yani.
Abi işte bir tek e, patlamaya çare yok bu oyunda. Her türlü geri dönüyorsun da.
Evet. O bir de çok
Helal.
Ya
zor ölüyor ya. O seni patlatan.
Öf. Ben
terörist hunt'ta şey, adamlar bir anda spawn oluyor. O arkadan geldi.
oh. Ben görmedim bile adamı, görmedim. Ben hala şey zannediyorum, hani mekan ayarlıyoruz zannediyorum.
Adam
Lelele diye geziyordum.
dokuz düşman kaldı aslında.
Ben, ben, en
nerede bunlar? Biz tabii hep aynı yerdeyiz abi. Öbür taraflardadır. Kocaman harita.
ben Bodrum'a indim. Bodrum'da var biri.
Bodrum'a mı indin?
Sen yukarıyı tamamen temizledin mi?
Ya
Yani beni kaldırdığın yerdekileri aldım.
Tamam.
En alt katı temizliyorum şimdi.
ben daha oldu.
Fakat Mete'deki silah çok mis ya.
Değil mi? Rahat. Ama bak bak bak.
Evet.
Seni indirenlerden bir tanesi geliyor benim. Manyak.
Baksana parıl parıl parlıyor bir de, ayıptır ya.
Abi adam flash attı ya bana.
Nerede lan?
Tamam.
İki kişiye.
Bence buradalar abi ikisi.
Hop bir tanesi burada.
Biri daha düştü. Bir... Allah kör oldum. Bir kişi kaldı.
Ay.
Aa.
Ha tamam.
Bir kişi mi kaldı?
Bir kişi burada burada.
Ama burada
Evet.
Tamam bende o.
Gördün mü?
Aha önümde.
iyi güzel bitir.
Biz şimdi Hard'da mı oynadık bunu?
Oh.
Hard'da oynadık aynen.
Allah.
Ben de şunu dipçikleyeyim de.
Bitti.
Adam bitirdi abi.
Puan kasayım. Puan kasayım.
Uf.
<laughs>
Bakayım nasıl bitirmiş.
Bak kasmasına rağmen bitirdim.
Bak bak sinsi sinsi bak.
<laughs> Evet, bir kasmış.
Çıldırttı beni ya. Güzel.
Oh, güzeldi.
Bundan daha zor yok herhalde.
Ha. Abi bundan daha zoru var ama onu bitir. Yani imkanı yok.
Gerek yok. Gelin.
İstiyorsanız girelim ama direkt öleceğiz eminim yani.
İstiyorsanız girip direkt ölelim, deneyelim.
Heh, aynen.
Evet.
En azından girdim.
Hadi.
Hani girmedik olmayalım.
Ha, realistik mod tamam.
İnsanlar bak yapamadık demesinler.
Sen bir daha dön ana menüye.
Ben bir de ya. Yani vurdular mı kafaya sıkıyorlar direkt. Ya kafa ya da yatırıyor yani.
Of.
Hadi inşallah.
Ha, bir de hastacı koruyoruz.
<laughs>
Aha.
Oh mis. Ya sıkı, sıkıntı yok.
<clears throat> Ey.
Aa!
Realistiği başarırız, imkansız zaman alır.
Ee,
Sıkıntı yok.
Abi işin kötüsü de yani koruyacağız da nasıl koruyacağız?
<laughs>
Dur bakayım.
Beril pompalı silah al. Adamının pompalı silahını al.
Tamam.
Abi ben bir dakika ya, armory falan seçmeyeyim. Storage falan seçelim. Bedroom'da tutamayız burada bence.
Storage seçiyor. Tamam storage seç.
Ama birkaç... Tuzaklar yenilenir mi kapkanın ya acaba?
Armory miydi yoksa?
Aa bir de bu şey. Ha bunda dalga dalga mı gelecekler? Dalga dalga gelecekler. Yenilenmiyor abi. Yok
Hı?
O zaman çık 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 kapkandan Castle'a dön.
yenilenmiyor.
Ben de Rook aldım.
Yenilenmiyor.
Bari zırhımız olsun.
Hadi bismillah.
Çok güzel.
Ben de pompalayacağım artık. Yapacak bir şey yok.
Bakalım kaç dalga ilerleyebiliyoruz şeyde, realistikte.
Bir. Oha beş dalga.
Bir diyor.
Oh bir de beş dalga.
O beş dalga izledik. O.
Abi ben çantayı yere koyuyorum.
Maşallah.
Kapatın abiler.
Ben bu adamla takılacağım burada.
Abiler ablalar kapatın.
Ben burayı kapatıyorum direkt zırh paneliyle.
Abi ben reinforce kullanmıyorum.
Şuraları reinforcelayalım.
Onlar geldikçe kapatacağım. Zaten iki tane var.
Aa mantıklı mantıklı. Doğru doğru reinforce kullanmıyorum.
Of burası çok açık ya.
Bir de direkt gelecekler ha. Hiç öyle şey yok.
Kapı, kapı pencere kapatın yani.
Direkt kapının önünde spawn olacaklar bak.
Of.
Ben...
Aa içlik giymedi
Aslı kız.
Abi şeyler geldi.
kimse.
Onlar mı?
Hemen bakıyorum.
Dronlar mı? Kim geldi?
Fena spawn oluyor.
Ha onlar drone atmıştır. Drone atmışlardır. Şefik içlik atmış.
Hadi orası.
Şeyden içliklerinizi de giyin. Yeleklerinizi.
İçlik.
Allah direkt geldi daha bir adam.
Rehinenin orada.
Hışır hışır sesi geliyor burada.
Nerede içlik? Bu mu içlik? Aynen.
Alt katta var biri.
Ben buralara pencerelere armor panel koydum ha.
Süper tamam.
Ama adamlar uçurdu havayı yani.
Hı!
Gel buraya buradasın gel.
Aa!
Oha içeri daldı adam.
Ben birini aldım.
Bir tanesi indi.
Bir tane aldım.
Biri sen o tarafa doğru bak. Wow.
Oha oha.
Bir ip ip geliyor.
Ulan ne biçim vuruyor bu herif?
Oh.
Oğlum siz sana sıkmıyor.
Helal.
Oh! <laughs> Allah her taraftan bir patlama geliyor.
Saklan.
Aa.
Ya bu ip hep oynuyorum böyle.
Geldi.
Uf hadi dört, üç.
Hop aldık. Ben de yaklaştım Beril.
Hadi.
Şu popomu sağlam alayım bari ya.
Yaşıyor mu? Allah!
Güzel. İşte bu ya.
Güzel.
Bitti.
Oh be.
Oh.
kırk sekiz canım var.
Abi bütün camları kapatın şimdi tekrar. Onun sınırı yok.
Tamam.
Sonsuz tahta vermişler bize.
Beril şuraya gelip F'ye bassana. Şu benim durduğum suntaların oraya gelip yanıma bir yere.
Hı, tamam.
Böyle demir şey. Ha.
Hiç duvar delmediler değil mi bu arada?
Tamam. Ee,
Ben ben bir tane delik açtım duvarımızda ama pompalıyla yani de onun sıkıntı yok.
Ben şurayı da kapatayım. Zaman kaybı oldu.
Evet hadi bakalım.
abi yanımdan gel gelemezler değil mi?
Tamam, birden kurtulduk.
Burası şey. Ha, kısmet.
Yine burayı kırarlarsa.
Ya kalkanlar sıkıntı ya.
Bir tane sana kalkan gibi bir şey koydum oraya Beril. Onun arkasına saklanırsın sıkışırsan.
Tamam.
Nereye kırdı bunu?
Oh.
Ben kırdım ha.
Ben de o camlara doğru bakıyorum. Oradan gelirlerse.
Bir şeyler geliyor.
Cam kırdı biri.
Ah!
Bak ya.
Ya pislik herif!
Ay hastacı
Oğlum!
Oo.
girmiş.
İntihar bombacısı geldi. Sesi geliyor.
Tamam aldım.
Ne?
Oha Tuna'nın önündeydi lan.
Huu, Mete. Var ya hayatımı kurtardın. Şarjör bitti.
Abi Tuna'nın önündeydi.
Sen öldürdün adamı.
Camda biri var. Biri
Abi
Al.
harikasın.
ya.
Biri harikasın.
Aha.
Of. <laughs> Kalp krizi geçireceğim.
Harbi çok stres ya.
Abi.
Ay pis herif, bir de surata bak.
Canım kaldı. Canım kaldı. Arkamda adam.
Bir kişi.
Abi geldi, öldürecek beni.
Tamam gördüm. Gördüm.
Öldürecek beni. Yetişin.
Harbi mi?
Kalkanı var. Arkalamanız lazım.
Ha.
Hah.
Arkaladım.
Ay.
Neredesin? Heh.
on beş canım kaldı ya.
Öf.
Oha ikinci dalgada bitti.
Tamam. Be Beri sen cama bakıyorsun.
Şey oluyor mu?
Ben buraya bakmaya devam edeyim.
Ha?
Şurayı kapatayım.
Abi iki bitti de.
Tuna, Tuna'nınki çok
Tamam.
beş canım kaldı.
efsaneydi ya.
Acayip. Aa kapanmıyor artık bura. Ha.
Evet benim bitti ya.
Nasıl olmuyor?
Ha bir tane var. Orayı mı kapayım? Orayı kapayım değil mi?
Yok o buraya normal şey ahşap.
Nasıl bir dakika?
Ha kapattım tamam.
Ahşap kapatın abi. Aynen diğerleri bitti artık.
Abi bende bu arada reinforce var ama ben çok yaşamam. Söyleyeyim.
Hala reinforce yapmayacağım ya dörtten sonra.
Dördü görürsek.
No.
Puls bu tarafa baksana bir benim odanın dışına.
Oh.
Sen misin Puls? Ha Mete. Mete sen misin daha doğrusu. Var mı buradan gelen?
Artık bir yerleri kırma.
Benim o...
Sen cama doğru bak Beril. Ben normal odanın girişine bakıyorum.
Var alt katta var alt katta.
Gelecek abi buraya.
Ay.
Çarpım var.
Yine geldi abi. Çok geliyorlar bu camdan.
Hı. Burası daha patladı. Ay ya patladı.
on dokuz canım var.
Allah her yerden tarıyorlar. Aa bombacı geldi. Hanım.
Ses şeyi attılar galiba.
Yaralandım, yaralandım ama yaşıyorum. Ama artık yaşamayacağım. Çabuk gelin.
Bekle Şefik.
Yaralıyım.
Beril buraya sen bak, ben gidiyorum şefin yanına.
Oo! Derken düştüm.
Yanımda adam var. Yanımda adam var.
Oha oha oha.
Düştüm.
Beni niye vurdu?
Oğlum oğlum. Bir dakika ne oluyor?
Of.
<laughs> Ne oluyor?
Şefi kurtarma o başarısız. Operasyon başarısız. Man down.
Dön evine dön, evine dön.
Abi beni vurdu adam.
Oğlum ben seni vurdum.
Kim, ben mi?
Hayır seni.
Mete beni vurdu.
Ha, Me- Mete yapmıştır, ben bil- bilmem.
Hayır abi ben adamı vurdum.
Ben yapmadım.
Oğlum.
<laughs> Abi içeri girdim, beş kişi var, hani kime sıkacağıma dair hiçbir fikrim yoktu zaten benim.
Ben.
Yangın yeri
Oğlum Mete.
Fenaydı.
olmuş ortalık.
Mete öldürdü yazdı vallahi ekranda. Yalan yok.
Abi ben hani etrafa sıkarken benim pompalım bir kurşuna gitmişsin ya.
İyi, boyumuzun ölçüsünü aldığımız iyi oldu ama
Gitmiş olabilirsin.
Evet aldım.
güzeldi yani.
Evet.
Neyse gene de iyi
Güzel oldu.
Ne?
dayanılmadı değil yani.
Onu diyeceğim. İyi dayandık ya. Ben kamp
İyiydi iyiydi.
Vallahi ellerine sağlık.
yaptım zaten direkt.
Güzeldi. Ben
Olur ya,
Geleni vurdum.
kimseyi vurmayacağım.
birkaç oyunda olur, realistikte de alırız biz bu işi.
Olur olur.
Alırız.
Kesinlikle abi yapılır. Ellerinize sağlık.
Eyvallah, cümleten elinize sağlık.
Eyvallah.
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 <laughs>